Merhabalar arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte mega çekiliş oynayacağız. Galiba mega çekilişti. Evet. Aslında ben bunu da açmıştım. Yemek yemeye gitmiştim. Kardeşim üç maçın üçünde kaybetmiş olduğu için elli elmasımı tekrar buraya vereceğim. İlk başta ben kartlara bakmak istiyorum. O iksir golemleri falan. O zaman başlayalım. İlk kartınızda asla rakibe bir şey belli etmeyin. Küçük büyüğünüzü halledin. Oklar. Büyük büyük çok var. Ee, o yüzden yani ne yaparız? Yok. Yani zehir pek mantıklı olmaz. Yıldırım aldım. Ama adam yıldırımı alacak gibi duruyor. Almasın. Hadi kardeşim. Tamam. Yıldırım. Yıldırım aldık. Ee, şu an adamda fıçı öldürecek bir büyü yok. Yani fıçı almak mantıklı. Atak kartı değil ama rakibi darlarız. Böyle bir atak kartı seçeneklerine de bakalım. Domuzcuklar mı alsak? En mantıklı domuzcuklar. Yani en son domuzcukları alacağız. Bize elit barbar alalım. Ve biraz bait olması için de e, çete, bombacı. Bombacıya bu büyümüz var. Bir dahakinde büyük ihtimalle minyonlarla elektro ruh alacağız. Elektro ruh, minyonlar. Şu ben bence fıçıyla adamı çok fena darlayacağım. Çünkü adamın fıçıya tek vuran hiçbir kartı yok. Yıldırımımız var ona. Son olarak domuzcuklar. İçimden bir ses adam kraliyet devi alacak diye söylüyor. Çünkü kraliyet köstebek. Adam anti galiba. Bizim köstebeğe çok bir şeyimiz var aslında. Bak. Olmadı şimdi. Sinir ediyorlar. Çete bölelim. Oğlum ben sana maç sonu emoji atacağım. Maç başı emoji at atılmak erkeklik işidir. Erkeklik işi değildir maç başı emoji atmak. Bunun dibine elit barbar. Hayır, onun dibine milyonlar. İnternet gitti. İnternet gitti ya.
Ya tövbe. Fıçı sallayalım. Minyonlar onu orada erken eritir. Bir tane minyon yaşıyor. Ya kule sen onu nasıl görüyorsun ya? Şöyle bir elektro. Onu fıçıyla çevirelim diyecektim. Hayır, yanlış yere attım. Ama yanlış yere atar, doğru bir şey yaptık. Arkadan ilk barbar öldürürüz. O vursun, o vursun, bir şey olmaz. Sen zarardan işe gelmez derken kökten o kırıldığı gibi buradan domuzcuklar. Onu kır elit barbarlar. Tamam. Kökten direkt domuzcuklar. Artı fıçı. Oo, hayır. Adam çok şanslı. O bir kere vuracak. Çünkü biz de çok vurduk. Oha, vurmadı. Minyonları kesmiş atar. Ha ha. Bu adam minyonları. Şunu, şuna elit barbar. Of of. Fıçısan bunu. Biz de oraya arkaya doğru bir goblin fıçısı. Elektrocu. Tamam. Oo. Şeyler çok iyi vurmadı mı? Ya bu adamı unuttum ya. Arkaya doğru attı. O vurmasın. Tamam. Onu ikisi de arkadan ilk barbarlar. Bölemedik. Ne arkadan? Yıldırım yakışır. Uf, çok iyi yıldırım. Ama şimdi yıldırım. Milyonlar. Uuu, cellat. Ay gol çizdi. Uf, hayır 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 oklar. Domuzlar. Hayır ya, kaybettik. Ya ben bu adama kaybettim ya. Bir dahaki maçı yüzde yüz kazanmam lazım. Tamam. O emoji atın. İleride karşılaşırız. Gelelim. Karşıda turşu oldu. Tomrukla şu tomruğu alıyorum. Bu büyük bir olarak da hatta tomruk ve bu başka büyük bir yok gibi. Kasırgayı ben alacaktım ya.
Güçlü madenci. Hmm, elit barbar Tesla alalım. Tesla ve son olarak iskelet. İyi iş yapıyor bazenleri. Elit barbar. Barbarlar. Ve yani bu maçta çok değişik bir şey yapacağım. üç yüz aşağılar alacağım. Vampir. Şu an yakın menzilimiz çok kuvvetli değil. Şövalye ile kuvvetlendirelim onları. Son olarak da aslında adamın minyon sürüsünü öldürebileceği çok bir kart yok. Yani minyon sürüsü bu maçta çalışabilir. Önden iskelet verelim. Elit barbarlara barbarlar atarız. Ama etrafını çevirerek atın. Bir abi sözü. Etrafını çeviremeden attık ama biz. Ben iki x'i bekliyorum. iki x'ler ar arkadan hep üç silahşörler, üç silahşörler, üç silahşörler yapacağız. Cadıya roket. Cadı gördüm mü roket. Ya da yıldırım gibi kartlar. Şimdi arkadan üç silahşör bilmek pek mantıklı değil. Bir de ona koyalım. ikiye iki iksir takası olmuş olur. Minyon sürüsü onu çok rahat öldürür iki dakikaya. Onun oyalansın diye iskeletler bırakalım derken iksirini çok harcadı bence. Minyon sürüsü çalışacak derken yani ona çok iksir kullandı. beşe beş iksir takası oldu. Ve bizim kartlarımızda güçlü madenci kesmiş oldu. iki x gelsin bir arkadan üç silahşörler, üç silahşörler, üç silahşörler, full üç silahşörler yapacağız. Etrafını çevirerek attım. Onunla bir şövalye bırakalım. Aslında bırakmamıza da gerek yokmuş. Cadı basacak. İyi ki de yapmamışız tahmini. Biz de artık bir Tesla dikelim. Şu orada lan. Uf, ya Tesla bakmayacak. Direkt roket. Hiç uğraşamam o cadıyı öldürmekle. Bam. Minyon sürüsü basarız. İskeletlerle de oyalarız. Oraya kasırga atacak ya da hiçbir şey atmayacak, kuleye bırakacak. Ha, kasırga attım mal gibi. Her böyle yaptığında iksir zararına giriyor. Bu adam iksir zararından dolayı artık kalan üç silahşörler bırakalım.
Onları koruyacağız. Barbarlar. Şu an elimde rok yok kötü iksirim olacaktı var ya. Tamam, soldan en azından silahşör vurdu. Ay sağ taraftan. Hasar yemeden iyi gene savunduk. Tesla ile savunalım. İskeletlerle. Oo, tahmin yaptın sen. Sen çok akıllı olmalısın. Ana kule aktivasyonu yaptım arkadaşlar. Nasıl ana kule aktivasyonu ama? Şöyle bir silahşörler. Ee, şimdi sağ tarafa bırakıyorum. Yani sol tarafa çoğunlukla bırakıyorum. Çünkü oraya büyülerini harcasın. Soldan da bizim silahşör vursun. Barbarlarla koruyalım. Önemli. Tiki taka. Silahşörlere gidecek o. O aslında can çok azaldı. Direkt kuleye bırakacağım. Kulede kalsın o. Kule halleder. Oradan bir Tesla dikelim. İkisini çok full beklemeyelim. Tamam, Tesla ikisini de savundu. Or ben de artık bir girelim. Şövalye. Bunun arkasına üç slasherlerle üç slasherler atalım. Tek tarafa basılmaz da onlar ya. Barbarlarla koyalım. Üç üç gelsin. Adam oynamayı bilmiyor. Hiç ile uğraşamam. Direkt yesin o roketi. Tabii ki de orayı da bırakmam. Ve bunu da yendik. Tamam. Son bir el daha atalım. Ondan sonra dağıtmayalım. Ya da dağıtmaya gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoları kaçırmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.